Merhaba, bu keyifli keşfe hoş geldin. Bugün seninle Muğla'nın o pek bilinmeyen, hani fısıltıyla adı geçen koylarına doğru bir yolculuğa çıkıyoruz. Önümüzdeki notlar Muğla'nın saklı koyları, Gezgin Rehber diye bir yazıdan alınma. Amacımız ne? O popüler rotaların biraz dışına çıkmak, bu saklı güzelliklerin ruhunu anlamak, onları özel kılan ne? Onu konuşacağız. Hazırsan ilk durağımız Datça'da Akvaryum Koyu. Yazıda diyor ki buraya sadece tekneyle gidilebiliyormuş ve adı üstünde su o kadar berrak ki yani yazarın dediği gibi sanki bir cam fanusun içindesin. Hatta şey diyor, balıklarla yüzmek değil sohbet edersiniz. Özellikle sabahları çok sakinmiş, zaman yavaşlıyormuş hissi veriyormuş.
Evet, o berraklık, o sessizlik. Bu tür yerlerin büyüsü de biraz bu, değil mi? Ulaşımın zor olması, kalabalıktan uzak kalmasını sağlıyor. Yani rehberin de ima ettiği gibi bu izolasyon aslında doğanın kendini koruma biçimi bir yerde.
Hı hı.
Ama tabii şu da var, bu el değmemişlik, yani herkesin ulaşamaması durumu belki de bu güzelliği biraz sınırlıyor.
Doğru, bir tür ayrıcalık gibi oluyor belki de.
Aynen, o kaçış hissi biraz onunla geliyor sanki.
Peki Datça'dan sonra şimdi biraz daha farklı bir atmosfere geçelim. Fethiye'deki Kabak Koyu. Kaynak diyor ki Faralya köyünden sonraki yol biraz maceralı ama vardığında gördüğün manzara her şeye değermiş. O çam ormanlarının içinden denize doğru inen yol bayağı etkileyici olmalı. Burası için şey diyor, lüksten uzak, hani daha çok sadelik, doğayla iç içe olmak ön planda. Tam bir inziva yeri gibi. Yoga, meditasyon, kitap okumak için köşeler. Geceleri de yıldızlar müthiş görünüyormuş.
Kabağın olayı o zaten. Yani modern hayatın koşturmacasına bir mola sunuyor. Rehberin bahsettiği o sadelik arayışı aslında bu yavaş yaşam, dijital detoks dediğimiz şeylerle çok paralel, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle.
Ama şunu da sormak lazım belki. Bu sadelik, yani imkanların kısıtlı olması, herkes için aynı rahatlatıcı etkiyi yaratıyor mu acaba?
İyi bir nokta.
Yani bazıları için bu durum konfordan biraz ödün vermek anlamına da gelebilir sanırım.
Anlıyorum. Şimdi de rotayı biraz daha tarih ve efsaneye çevirelim mi? Gökova Körfezi'ndeyiz. Sedir Adası, namı diğer Kleopatra Adası. Hikayesi meşhurdur ya hani. Kleopatra ve Antonius aşkı. Yazıda da geçiyor. Rivayete göre Antonius, Kleopatra için Mısır'dan özel kumlar getirtmiş gemilerle. Altın sarısı kumlar. Bu kumun yapısı da çok nadirmiş. Dünyada birkaç yerde ancak bulunuyormuş. O yüzden de çok sıkı korunuyor. İnsan orada yürürken şey hissediyordur herhalde. Tarihin üzerinde yürüyorum gibi.
Kesinlikle efsanelerin bir mekanla bu kadar bütünleşmesi, ona böyle katmanlı bir kimlik katması çok ilginç bir şey.
Ve dediğin gibi o kum gibi somut bir şey, soyut bir aşk hikayesini yüzyıllarca canlı tutabiliyor.
Hı hı.
Tabii, rehberin de belirttiği gibi bu eşsizliği korumak şart. Ama işte bu sıkı koruma önlemleri acaba ziyaretçi deneyimini nasıl etkiliyor? Belki biraz kısıtlıyor mu? Bu da ayrı bir konu.
Doğru, o dengeyi kurmak zor olsa gerek. Peki, son durağımıza gelelim. Marmaris'e çok yakın ama sanki bambaşka bir dünyadaymış hissi veren Boncuklu Koyu. Şaşırtıcı olan Marmaris gibi hareketli bir yerde bu kadar yakın olup o sakinliği koruyabilmesi. Yazıda özellikle şeyden bahsedilmiş, ahşap iskeleler, doğaya saygılı işletmeler, çam ağaçlarının altında dinlenme alanları falan, sanki modern imkanlarla doğaya saygı arasında bir denge kurulmuş gibi duruyor.
Evet, Boncuklu Koyu'ndaki o denge, rehberin de söylediği gibi sürdürülebilir turizm açısından güzel bir örnek olabilir aslında. Ama kritik soru şu bence, bu uyum ne kadar sürdürülebilir? Yani popülerlik arttıkça bu denge korunabilecek mi?
Hmm.
Yoksa burası da zamanla ticarileşip o özgünlüğünü kaybeder mi? Bu dengeyi sağlamak göründüğünden daha zor olabilir.
Çok haklısın. Peki, bütün bu koylardan sonra elimizdeki kaynaktan süzülen ana fikir ne sence? Sanırım şu, doğa en güzel hikayelerini, en çarpıcı mesajlarını, en sessiz, en kuytu köşelerde fısıldıyor bize. Dalga sesleri, rüzgar, kuşlar, asıl anlatıcılar onlar sanki.
Çok doğru. Yani bu tür saklı yerleri keşfetmek sadece yeni bir manzara görmek değil aslında. O yerin ruhuyla, doğayla daha samimi, daha derin bir bağ kurma şansı veriyor insana. Kalabalıktan uzakta.
Hı hı. Anın tadını daha iyi çıkarıyorsun belki de.
Kesinlikle. Daha yoğun bir deneyim sunuyor.
O zaman seni rehberdeki o son cümleyle düşünmeye davet edelim. Bazen en güzel yer haritada işaretli olmayan noktadır. Belki de senin bir sonraki keşfin işte o haritada olmayan, henüz bilmediğin bir yerde seni bekliyordur. Ne dersin?